Söylediği, e, sağ ol, teşekkür ederim Ali Bilgin. Şimdi Atakan'ın söylediği şöyle bir şey var. İşte fizik olarak eksiktik. Bence bu bizim avantajımızdaydı. Ali şimdi söyleyeceğim şeyi çok net anlayabilir futbolcu olduğu için, sahadan geldiği için. Sizler anlamazsınız diye söylemiyorum ya, yanlış anlamayın sakın da. Yani Ali daha iyi anlayacaktır diye söylüyorum. Atakan da biraz sahadan gelmiştir. Genelde halı sahalardan ama olsun.
Gökhan, o zaman bir ek bilgi vereyim.
Şimdi
Benim de on bir sene futbolculuğum var.
O
Ben de o sahaları iyi bilirim.
tamam, tamam.
Eyvallah.
Hepimiz anlayacağız yani.
Atakan'ın halı sahası da fena değil.
Şunu söyle.
İyi yani. <laughs> Birebir şahitliğim var.
Şimdi şöyle, e, işin esprisi bir tarafa. Büyük takımlar Fransa, Almanya, İspanya, bunların, yani İspanya'yı dışında tutuyorum, İngiltere. Bunların hiçbirisinin iyi performans sergileyemediğini, yıldız oyuncularının hiçbir varlık gösteremediğini görüyoruz değil mi? İspanya dışındaki bütün takımlarda bu problem var. İspanya dışındaki bütün takımlardaki bu problemlerin bence yegane sebebi o takımlardaki oyuncuların bütün bir sezon boyunca, sezon, sezon boyunca üst seviyede ve çok fazla maç oynaması. Yani bence bu onların dezavantajınaydı. Bizim oyuncu...
Gökhan abi doğru söylüyorsun. Çok iyi bir tespit. Çok iyi yakalamışsın. Tamam onlar altmış maç oynuyor. O handikap ama bizimkiler de yedi maç oynadı abi. Kenan ve Arda'nın oynam- oynadığı maç sayısı yedi maç. Onlar da yirmi yirmi beş maç oynasaydı mükemmel olurdu. Kenan'ın bence performans düşüklüğünün sebebi ve fiziksel olarak yanıt verememesinin sebebi zaten bu. Hiçbir yeteneğini gösteremedi. Niye? Fiziksel olarak, tempo olarak çok geride.
Bu ara, bu arada Atakan lafını kestim de, yani bizim Süper Lig'e baktığın zaman mesela Bundesliga'ya, e, Lig bire, e, La Liga'ya gittiğin zaman ligin içerisinde e, kaliteli takım sayısı fazla. Şimdi Türkiye'de e, Beşiktaş bu sezon özelinde biraz geride kaldı ama Fenerbahçe, Galatasaray daha iyi takımlar yaptı, arayı da açtı. Buraya kadar tamam. Ama geriye kalan takımlar içerisinde bizim en az yedi sekiz dokuz tane daha çok iyi takım olması lazım ki bu mücadelelerle futbol...
yüzde yüz.
Ya sen futbol oynadın işte, hep ikimiz geldik oradan.
Ama genel anlamda hocam zaten liglere baktığında e, Türkiye'de her zaman için bir çekişme oluyor. Bilhassa dört büyük kulüpler üzerinden ele aldığımızda.
Lafını kesin, Mert Müldür'ü de ona ekleyebiliriz.
Şimdi
Fenerbahçe'de bütün sezon oynamadı abi.
İspa ona, ona da evet.
Bir dönem oyna, o sayı yokken oynadı.
Ona da geleceğim ama mesela İspanya'ya baktığında genellikle orada kim ön planda duruyor? Barcelona, Real Madrid. E, Almanya'ya döndük. Kaç seneden beri Bayern Münih şampiyon olmuş. İtalya'ya gittiğin, yani
Leverkusen bu sene.
Dortmund zorluyor biraz.
arada tabii ki sıyrılabiliyor ama mesela bu çekişme süreci Türk Ligi'nde sanki biraz daha fazla. Kalite anlamında bunu kastetmiyorum ama e, Bayern Münih'e baktığın zaman son on sene, bu seneyi çıkardım, hep şampiyon olmuş.
Birbirine yakın kaliteler gibi mücadele ediyorlar yani.
Öyle.
İtalya'da benzer durum var ama.
İtalya'da Inter Milano yine aynı şekilde. Yani bizim ligi de o kadar kötülemeyelim bence. İyi çekişmeli. Bilhassa şu anda gelen transferlerle birlikte bir ivme atlayabileceğimizi düşünüyorum. Burada tabii ki Oğuz abiye katılıyorum, Atakan'a. Burada maç performansından ziyade oyuncuların mental yorgunluğunu da belki birazcık daha ön plana çıkıyor. Bilhassa İngiltere'ye baktığımızda oynadığı futbol mesela hiçbirimizi aslında açmıyor,
Portekiz maçından sonra mı mesela?
Tatmin etmiyor.
tatmin etmiyor.
Etmez.
Ama e, daha yeni konuştuğumuz gibi büyük ihtimal bu kötü oyunla belki Avrupa Şampiyonası olabilecek bir ekibe de sahip.
İspanya dışında hiçbir takım yarı final hak etmedi bence.
Ya bence İspanya ile Almanya zaten
Doğru.
Evet abi.
arasında final gibi o geçen bir maç oldu.
Evet. Almanya yazık oldu.
Evet.
Bu arada Gökhan bekliyor. Gökhan'la biraz temas kuralım.
Turnuvanın en keyifli, turnuvanın, turnuvanın en keyifli maçı Almanya-İspanya'ydı. Hepimiz biliyoruz. Eşleşme gerçekleştiğinde zaten hepimiz erken final dedik. Dolayısıyla Almanya, İspanya dışında ben ne Fransa, Mbappe'ye bakıyorsunuz. Real Madrid transferi, yani transfer yapıldı. Ve milyonlarca eurolar paralar dönüyor ama oyuncunun verdiği milli takım performansı ortada. Sonradan oyundan çıkıp falan. Yani bütün bunları bir araya getirdiğinde benim e, turnuvadaki e, yani şu zamana kadar izlediğim bir tane takım var. Hepimizin hemfikir olduğu İspanya. Kupayı hak eden de takım İspanya. İspanya ile final oynamayı biz hak ettik mi bilmiyorum ama biz oynayabilirdik. Çünkü biz kötü bir Hollanda'ya kötü kaybettik. Biz kötü İngiltere'yi tarihimizde ilk kez yenebilirdik. Tarihimizde ilk kez resmi gol atıp İngiltere'yi eleyebilir ve finale çıkabilirdik. Bu benim için çok büyük, en büyük üzüntü bu. Bu jenerasyon tabii ki bundan sonra bir sürü turnuvalara katılacak. Harika bir milli takımımız var ama ben, kimse kusura bakmasın, ben bunu işte milliyetçilik ya da işte e, faşizan bir yaklaşım olarak görmesinler ama ben A milli takımda, A milli takımda ben Türk hoca görmek istiyorum. Eminim ki, ya bu Montella'yı eleştirmek için söylemiyorum. Yani e, İtalyan olduğu için eleştirmiyorum. Ama ben Türk milli takımında Türk bir hoca istiyorum. Biz henüz daha İsviçre olabilmiş değiliz. Yani İsviçre milli takımında Murat Yakın'ı görebilirsin. Ee, ama mesela nasıl ki Stefan Kuntz geldi buraya. Yani Almanların şans vermediği, yüzüne bile bakmadığı, sadece televizyon yorumculuğu yaptırttığı bir adama biz milli takıma emanet ettik. <clears throat> Dolayısıyla benim görmek istediğim fotoğraf, kimi koyarsanız koyun.
Peki Gökhan abi, Montella'nın hiç artısı yok muydu?
Sergen Yalçın.
Mesela Avusturya maçında üçlü savunmaya dönmesi bir artıydı bence.
Bir tane bir tane artısı var Atakan o. Ama dört altı sıfır oynatmasının sebebi de o.
Tam oyunu abi oyunu okuma anlamında çok zafiyetleri var. Bence rakipleri iyi analiz ediyor ve zaman